Kahve molasına hoş geldiniz. Ben Bestu Yanık. 24 ekranlarında önümüzdeki 15 dakika boyunca ekonomiyi konuşacağız. Şimdi sürekli ekonomide tasarrufu konuşuyoruz. Acaba nereden kâr edebiliriz'i konuşuyoruz. Geçtiğimiz pazar daha dün kanlı pazar olarak açıklandı. İşte kriptolarda desteklerini bulamayanlar, altına kayanlar, borsalardan çıkanlar, risk iştahının artması. Ertesi gün diyoruz ki risk iştahı azaldı. O zaman neye ihtiyaç var? Yatırımcı rehberine ihtiyaç var. Ben de bugünkü yayında ufak ufak da olsa bundan sonraki her yayında size doğru bir strateji, doğru bir yatırım kanalı nasıl oluşur? Acaba nerelere bakmalısınız? Hangi kurumları önemsemelisiniz? Nereden daha iyi bir strateji oluşur? Sabırlı mı olmalısınız? Doğru emtialara mı yönelmelisiniz? Hepsini konuşacağız. Bugün farklı güzel bir yayın yapalım istedim. Çünkü hem gündem dolu ama bir taraftan herkesin her kazandığından kar etmek istediğini de bildiğim için bu konunun üzerine gitmek istedim. Bundan sonra da kahve molasında sizlere olabildiğince yatırım alanında faydalı olabilmek için belli grafikler açacağız. Bunların hepsini konuşacağız. Ama önce bir gündemimize bakalım. 128 milyar dolar tartışması devam ediyor. Tabii neden olmasın? Bu tartışmanın arkasına belli siyasi vagonlar da eklendi ve konuşulmaya devam ediyor. Lütfi Elvan'dan önemli açıklamalar geldi televizyon programında. 128 milyar doların aslında ortadan kaybolmadığı, kayıp hiçbir şeyin olmadığını altını çizerken de ne zaman, ne kadar satışın gerçekleştiği ya da swap'la mı bir yerden değiştirildi ya da nerede tutuldu, bunların hepsini açıklama yoluna gitti Lütfi Elvan ve aslında şunu söyledi: kaybolan eden bir şey yok. Aksine Merkez Bankası'nın bu verileri açıklaması önemli. Belki biz de Sayın Kavcıoğlu'nu yayınlarımızdan bir tanesini alırız ve onunla özel röportaj yaparız. Çünkü çok önemli bir isim. Şu anda bütün gözler onun üzerinde. Perşembe günkü Merkez Bankası toplantısında birazcık daha mesajlar yumuşatılarak çıkarıldı ama önümüzdeki 1-2 hafta içerisinde bu mesajların değişmesinin önemsiz olduğunu, aksine sert politikaların devam edeceğinin birkaç kere daha altının çizilmesi gerekiyor. Çünkü piyasada bu 128 milyar dolar tartışmasının bu kadar devam etmesinin, aslında kurlar da şu anda nispeten daha sakin geçtiğimiz haftaya göre hareketsiz kalmasıyla birazcık daha izahat ayağının arttırılması gerekiyor. Bu da hiç zor değil. Lütfi Elvan'ın çıkması ve bu mesajları vermesi önemli. Belki de Kavcıoğlu'nda bir özel röportaj yapması gerekir. Neden 24'te olmasın? Korona rallisi sürüyor. Piyasalarda koronanın etkisi hala devam ederken şu düşünülüyor. Acaba küresel piyasaları etkileyecek mi? İlginç bir şekilde küresel piyasalar artık günümüzde yaşananı değil, daha ilerisini fiyatlamaya başladı. Bu da bize ralliyi devam ettiriyor. Ralli nedir Türkçesiyle? Küresel piyasalarda, ABD piyasasında, Avrupa piyasasında, bizim piyasamızda, borsalardaki senetlerde artışlar sürüyor demek oluyor.
Bu ne demek? Aslında artık piyasa biraz kanıksadı. Yani korona var, benimle 2022'ye kadar da olacak. Belli ki bakın çok önemli, 2022'nin sonuna kadar olacak. Bu artık fiyatlandı ve böyle devam edecekti. İşte korona rallisini sürüyor da bunu bu yüzden getirdim. Altın yükseliyor. Altın geçtiğimiz perşembe gününden bu yana en sert tepkilerini verdi ve en önemli kritik eşiklerini aştı diyebilirim. 1752 ile kapattığında Perşembeyi veya Cuma'yı demiştik gece yarısı 1775'e ulaşır. 1785'ten destek alıp 1805 dolara kadar onsta çıkar demiştik. Nitekim hepsi peyderpey gerçekleşiyor. 1805'te önemli bir dirençle karşılaşacak. 1805'i atlatabilirse 1850 dolara doğru ons gidecek. Peki Beste bana çok fazla ons anlattı. Ne alakası var? Nasıl anlayacağım bunu? Nasıl anlayacaksınız? Gram altına bakacağız. Gram altında 462'nin daha sonra 475'in üzerine çıktığında ki raporlar bizim genel olarak baktığımız durum şunu gösteriyor. Dolar birazcık daha önümüzdeki 1-2 hafta içerisinde artışa başlayabilir. Dışarı kaynaklı altının yükselişini de destekleyecektir. Peki neden şimdi dolar artacak dedim diye hemen açayım şunu. Uzun süredir Amerika'da teşvik paketleri verildi. Ailelere 1400 dolar verildi, destekler verildi, sektörler desteklendi. Ama insanlar hala evde olduğu için, aşılama devam ettiği için ama hala tamamen açılmadı, tamamen sınırlar açılmadı, insanlar harcamaya geçmediler, daha yaz sezonunun planlarını yapmaya başlamadılar. Durum böyle olunca daha atıl duruyor o verilen 1.9 trilyon dolarlık paket ve belki de gelecek olan 3 trilyon dolarlık paket. Şimdi açıldığında insanlar harcamaya başlayacaklar. Harcama olunca enflasyon artacak. Enflasyon artınca enflasyondan korunmak isteyenler paralarını alternatif tasarruflara yönlendirecekler. Bunların başında da altın gelecek. Yani aslında hareketlilik yeni başlıyor diyebilirim. Altının yükselişini de dolarla da destekleyince ki harcama olunca bir şekilde enflasyondan dolayı da dolarda hareketlenme göreceğim. Yükselişini daha da göreceğim. Peki gram altıncılar ne yapabilirler? Girmek için iyi bir fırsat mı? Madem 475 olacak o zaman gireyim mi derseniz bana göre daha düşükten aldığınız altınlarınızı satıp kar almak birazcık daha mantıklı olabilir. Çünkü şu anda oynak bir yerdeyiz. Kriptolardaki hareket gibi altında da bir anda 1805 eşiğinden sekerse tekrar bir 1760'a gitme ihtimali var. Paranızı kaybedersiniz, söylemedi demeyin. Boğa sezonu bitti mi? Kripto paracılar için önemli. Kanlı pazar olarak konuştuk. 11.000 dolara kadar düşüş gerçekleşti.
Şimdi burada insanlar neden panik oldular? Birincisi okuryazarlık olmadığı için, ikincisi ondan bundan duydukları için. Ne diyorum? Eğitim en önemlisi. O yüzden belki de Türkiye'deki madem bu kadar kripto isteği var, kriptoyla para kazanmak isteyen var, o zaman belki de Merkez Bankası eğitim vermeli. Neden olmasın? Çünkü bunların hikayeleri var. Yasaklamak bir alternatif. Aslında yasağa baktığınız zaman da aracı kurumlar ortadan kaldırıldı. Yani Merkez Bankası Türkçesi de şunu söylüyor. Ben daha kolay kontrol edebileyim diye, bakabileyim diye, ki bu devletlerin hakkı gibi gözüküyor. Kripto oynayıcılar da aslında regülasyon istiyorlar. Çünkü gerçekten çok yanlış bilgi var ortada. Eğrisiyle doğrusuyla bilmediğiniz şeyler var. Durum böyle olunca da aslında eğitim birazcık daha önemli hale geliyor. Boğa sezonu bitti mi derseniz de 2017 yılında 3 hafta sürmüştü. Şimdi biz 3 aydır boğa sezonundayız. Neredeyse uyduruk bir coin bile alsanız artıyor ama doğru mu? Yanlış. Aksine her şeyin hikayesine bakacaksınız, her şeyi okuyacaksınız. Boğa sezonu mu bitti mi sorusunun da nefes molasına diyerek cevaplayabilirim. Petrolde salgın endişesi. Şimdi salgın devam ederken geleneksel yatırım dediğimiz altın, dolar ve petrol etkileniyor. Petrol normalde bu hafta 70 dolarda başlaması gerekiyordu ama 66 dolarda kaldı. Ne demek? Salgın baskısı üzerinde. Konut fiyatları arttı. Şubat ayında 2,6'lık artışla geçtiğimiz yıldan bu zamanki Şubat'a gelene kadar %30'luk bir artış gerçekleşti. Pandemi döneminde fiyatların artmasını bu endeksler de destekliyor ama aslında çok fazla talep olunca birazcık arzda da ev sahipleri çığırından çıkmış durumdalar. Gerçekten hiç olmayacak kiralar isteniyor, hiç olmayacak fiyatlar dönüyor her yerde. Bana göre konut fiyatlarında baktığınızda sert bir artış var. Evet, işte bir mega projenin olması, yolların hareketlenmesi gibi gibi nedenler olsa da konut fiyatları sert şekilde artıyor ama gayrimenkulde kaynak sınırı var. Neden? Şirketler yeni projeleri bitirmekte zorlanıyorlar. Bu da aslında bize arz talep eğrisindeki şaşmadan dolayı birazcık daha fiyatların artacağını gösteriyor. Ha gerekiyor mu? Hayır, gerekmiyor. Ama konut fiyatlarındaki artış bu arz talep eğrisi şaştığı için insanlar evlerine Covid'de şunu anladılar. Evlerine hiç yatırım yapmadıklarını, hep dışarıda dış tüketime yöneldiklerini ve evlerinde oturmak istemez. Parası olan daha büyük bir eve çıkmak istedi. Parası olan bahçeli eve çıkmak istedi. Daha zengin muhitlerde fiyatlar uçmuş durumda ve insanlarda şu algı var. Kiracımı çıkartırsam daha iyiye kiracı bulabilirim. İşte bu algı bize önümüzdeki 3 ay 4 ay daha fiyat artışlarını yanında getirecek. Jeopolitik baskı artıyor. Bu dolar kurunu etkiliyor. Rusya ile Ukrayna gerilimi, ABD ile Rusya gerilimi, Avrupa Birliği'ndeki çatırdamalar, İngiltere'nin Karadeniz'e gemi yollayacak olması gibi şeyler bütün kurlar üzerindeki baskıyı arttırıyor.
Çin'le Amerika tartışırken Baltık ülkeleri veya Çin'le Amerika'nın değil Rusya'nın da araya girmesi Baltık ülkeleri hareketlenecek ama bize yakın olduğu için bizim kurlarımız üzerinde baskıyı arttırıyor. 2021 beklentileri tutmadı biliyorsunuz. Yatırımcı rehberimi açın. 2021'de beklentiler tutmadı. Biz aslında ne demiştik? Dolar düşecekti. Altın 2200 dolar olacaktı. Çünkü portföylerde ciddi bir yer bulmaya başlamıştı. Ama ne oldu? Covid daha uzadı, çıkamadık. Aşılar mesela Kasım ayında konuşulmaya başlandı. Hatta hatırlarsanız yazın Temmuz ayında Rusya aşılama yaptı. Putin ve kızı oldu demiştik. O zaman denilmişti ki herhalde başlıyor diye ama her şey ikişer, üçer ay düşmeye ve sarkmaya başladı. Bu da beklentileri tutmadı. Bugün 91 bin seviyelerinde dolar endeksi görüyoruz ve dolarda yükselişi de büyük ihtimalle önümüzdeki aylarda göreceğiz. Peki yatırımcı rehberi, yatırımcı neye dikkat etmeli? Dünkü çakılmanın, dünkü pek çok kişinin para kaybetmesinin nedeni aslında yatırımcının bilinçsizliği. Ne yapılmalı? Siz bir yatırım yaparken yatırım hikayesine bakması. Bu altın olur, dolar olur, gümüş olur, petrol olur, kripto olur veya. Hepsinin bir yatırım hikayesi var. Nedir? Sizi nereye götürecek? Beklentiler ne yönde? Eğer hikayesi tutmayan, bu özellikle kriptolar için geçerli, tutmayan, bir şeye hizmet etmeyen bir şeyden uzak duracaksınız. Mesela borsada bir hisse senediyle karşılaştınız ama o anda bir hikayesi yok. Hiç alakasız, ne bir gelişme olmuş, ne bir haber akışı olmuş, artıyor. Dolandırılmak üzeresiniz demektir. Haber akışı önemli. Ne dedim? Yatırım hikayesini anlarken haber akışlarına bakacaksınız. O konuyla ilgili bir haber akışı var mı? O konuyla ilgili haber akışı doğru mu? Altın mesela gerçekten yükseliyor noktalara değiyor mu? Yoksa sizi altına yönlendirmek için veya daha fazla tık almak için mi bir haberle karşı karşıyasınız? Aynı şey kripto için geçerli. Acaba sert yükseliş oldu diyelim. Sert yükselişte olanlardan uzak durmalısınız. Bu sert yükselişler sonrası her türlü emtiaya, yatırıma bir nefes molası vermelisiniz. O yüzden ve tabii ki riskleri hesaplamalısınız. Devam edelim. Bu dördünü harmanladınız. İyi bir yatırım stratejisini nasıl oluşturacaksınız? Risk hesaplaması. Altına girdiniz. Ben dedim ki artabilir, 475'e girebilir dedim. Gram altından bahsedeyim. Siz 460'tan girdiniz bugün ama çakıldı. Risk hesaplaması yapacaksınız. 10 lira kazanabilirsiniz ama diğer taraftan 10 liralık bir düşüşle de karşılaşabilirsiniz. Kriptolarda bir kazanıp 10 kaybetmeyi göze aldıysanız siz kripto yatırımcısı olmamalısınız. Dolarda 8.06'dan alıp birkaç tane kaynaktan artacak diye duydunuz diye 9'u bekliyorsanız siz bir dolar yatırımcısı olmamalısınız. Sabırlı duruş her sezonda size para kazandıracak, her sezonda ana paranızdan yani yatırıma girdiğinizden kaybettirmeyecek tek şey sabırlı duruş. Yatırımlar %20 aksiyondur, %80 sabırlı duruştur. Fiyatlara göre pozisyon.
Düşük fiyattan alacaksınız, yükselişlerde satacaksınız, yapışmayacaksınız yatırımlarınıza. Sepet yapacaksınız. Hiçbir emtia sizin babanızın oğlu değil, anlayacağınız şekilde söyleyeyim. Düşüş olduğunda alım, yükseliş olduğunda satış, fiyatlara göre pozisyon almayı bileceksiniz. Sizin isteğiniz ne? Tasarruf mu, yatırım mı? Ev mi almak istiyorsunuz? Riskten para mı kazanmak istiyorsunuz? Hepsine bakacaksınız. Ve son grafiğimde bakarsak, yatırımcı nasıl haber akışına bakacak? Kale almanız gereken birkaç tane şey var. Merkez bankalarının açıklamalarına bakacaksınız. Vurmak anlamında mı, desteklemek anlamında mı yapıyorlar? Bir ona bakacaksınız. OECD gibi, Morgan Stanley gibi, Goldman Sachs gibi kurumlara bakacaksınız. Haber akışlarında resmi kaynaklara bakacaksınız. Sosyal medyada bir alternatif olabilir ama 10 tane resmi kaynak okuyorsanız 3 tane sosyal medya fenomeni okumanız size güzel bir şey gerçekleştirecektir. Borsalarda bakacaksınız. Borsadaki hareketi görmeniz lazım. Artıyor mu, çıkıyor mu? Borsalarda genel hisse senetlerine de bir bakmanız lazım. Ve tabii ki emtia hareketlerinin de hepsine bakacaksınız. Emtialar da size sinyallerin hepsini verecek. Şimdi verilerle kapatalım. Kısa bir vaktim kalmış. Çok uzattım çünkü gerçekten yatırımcıya faydalı olmak benim için en önemli şeylerden bir tanesi. 8.06 dolarla karşımda. Euro ile devam edelim. 9.71 kurlardaki baskı biraz artıyor. Devam. Gram altın 463'te, 464 önemli, 475. Ons 1788'e sıçradı. 1805 eşiğine doğru gidiyor. Borsa İstanbul'da satış, bakın güvenli limana doğru yönelme oldu. Borsalardaki düşüş altına ve dolara şu anda yarıyor. Devam ediyorum. Tahvil faizleriyle 18,24'ten görüyorum. Kamerayı biraz şu tarafa kaysak oradan okuyorum. 66 dolarda da petrolü görüyoruz. Bitcoin'e bakalım. 56.300 doların üzerinde barındığı sürece gelecek vaat ediyor. 56.913 ve Ethereum altcoin rallisi başladı mı diyoruz. Boğa sezonu bitti mi? 2247 ile de 5,52'lik kendini toparlamada. Bakalım bundan sonra neler olacak? Yarın analiz sentezde de hem ekonomi hem de siyasetin gündemini konuşacağız. En kısa sürede görüşmek üzere. Lütfen 24 ekranlarından ayrılmayın.